Buyurun Sayın. Tabii tabii, buyurun Sayın Usta.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun YSK üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla yargılandığı davanın duruşması dün görülmüştür. Sayın İmamoğlu hakkında 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası ve siyasi yasak anlamına gelen 53. maddenin uygulamasına karar verilmiştir. Bizim açımızdan bu karar hukuki değil, siyasi saiklerle alınmış bir garabettir. Mahkeme kararı Türk milletinin vicdanında kabul görmemiştir. Yargının bağımsız karar alamadığı, yürütmenin baskı ve egemenliği altında kaldığı tekraren kanıtlanmıştır. 16 milyon İstanbul'un iradesi gasp edilmiş, demokrasi bir kez daha ayaklar altına alınmıştır. Yıllar önce okuduğu bir şiirle mahkum olan o günün mağdurları, yıllar sonra bugün gücü ele geçirince mağrurlaşıyorsa, 20 yıllık iktidarınızda bir arpa boyu yol alamamışsınız demektir. Yarından korkan iktidar sahipleri bugün yasak koyarak yaklaşan millet iradesini engelleyeceğini zannediyorsa çırpınışları nafiledir. Sayın İmamoğlu için alınan kararın arkasında demokrasi...
Açalım.
Sayın İmamoğlu için alınan kararın arkasında demokrasiye ve millet iradesine karşı duyulan büyük bir korku vardır. Korku çoğaldıkça zulüm artar, ceza artar, haksızlık artar. Siz korkabilirsiniz ama biz korkmuyoruz. Siz muhalefet ve millet üzerine korku iklimi yaratmaya çalıştıkça biz daha gür sesle kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diye haykırmaya devam ediyoruz. Göreceksiniz ki korkunun ecele faydası olmayacak. Yarattığınız yoksulluğu, normalleştirdiğiniz yolsuzluğu ve keyfileştirdiğiniz yasakları da sizinle birlikte sandığın derinliklerine mahkum edeceğiz. Başta İstanbul halkı olmak üzere adalete susamış, demokrasiye inancı tam büyük Türk milleti her zaman olduğu gibi yine haksızlığa karşı dimdik duracak, zulme gereken cevabı ilk sandıkta verecektir. Toplumun her kesimi tarafından hukuksuzluğa ve adaletsizliğe karşı yükselen tepki, Türkiye'nin geleceğine dair olan tüm umutlarımızı katlayarak büyütmüştür. Şatafatlı hayatlarını devam ettirmek için istibdat düzeni kurmaktan çekinmeyenlere karşı sandıkta demokrasinin gücünü kanıtlayacak.
Açalım.
Sandıkta demokrasinin gücünü hatırlatacağımız o güne çok az kaldı. Milletle inatlaşarak iktidarlarını devam ettireceklerini zannedenlerin hüsrana uğrayacakları o kutlu güne çok az kaldı. 100 yılı devirmiş Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hukuka ve demokrasiye karşı gelinemeyeceğini, millet iradesine karşı mücadele edilemeyeceğini anlayacağınız o güne çok az kaldı. Bu şarkı burada bitmeyecek. Güzel günler gelecek, memleketin dört yanına sirayet edecek. Güneş doğacak, refah artacak. İktidarımızla birlikte Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Türk Devleti dünyada hak ettiği yer alacaktır. Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım. Sayın Başkanım.